Merhaba arkadaşlar. Konumuz oran ve orantı. Oran ve orantı ile ilgili sorularımıza geçmeden önce oran ve orantı kavramlarını en iyi şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki oran kavramımız. Aynı cinsten iki çokluğun karşılaştırılmasına oran denir. Arkadaşlar bunu günlük hayatımızda sıklıkça kullanırız. Boy ve kiloların karşılaştırılmasında çok kullanılır. Ayşe'nin boyunun uzunluğunun Fatma'nın boyunun uzunluğuna oranı, o benden daha kısa, ben ondan daha uzunum şeklinde çokça kullanılır. Örneğimizde de iki bin beş yüz lira ile üç bin beş yüz liranın karşılaştırılması verilmiş. Yani oranı verilmiş. iki bin beş yüz liranın üç bin beş yüz liraya oranı sadeleştirmeler yapılırsa ve her iki taraf pay ve payda beşe bölündüğü zaman beş bölü yedi oranı görülmüş olur. Burada önemli bir noktamız oranın birimsiz olmasıdır. Yani sadece karşılaştırılma yapılır. Orantı kavramımıza bakalım. İki veya daha çok oranın birbirlerine eşitlenmesiyle orantı elde edilecektir. Örnek olarak A bölü B K oranına, C bölü D de K oranına eşit ise A bölü B eşittir C bölü D orantısı elde edilmiş olur. Görüldüğü gibi arkadaşlar orantıda içler ve dışlar, yani bu bize çapraz çarpımlarda işe yarayacak bir özelliktir. Orantı özelliklerine bakalım şimdi. Arkadaşlar dediğimiz gibi içler ve dışlar çarpımı bizim için çok önemliydi ve orantımızın genel kuralını, genel prensibini oluşturuyordu ve bu diğer özellikler de aslında içler ve dışlar çarpımına göre yazılıyordu. Arkadaşlar içler ve dışlar çarpımı, yani A çarpı D ile B çarpı C birbirlerine eşittir. Birinci özelliğimiz içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. İkinci ve üçüncü özelliğimiz arkadaşlar çarpma işlemi B çarpı C ile C çarpı B farklı bir değer vermeyeceğinden biz içleri kendi aralarında ve dışları kendi aralarında değiştirebiliriz. Çünkü bizim için önemli olan çarpımın değeriydi.
Dediğimiz gibi arkadaşlar dördüncü özellikte de çarpımın değeri önemli olduğu için biz orantımızı ters çevirebiliyoruz. Yani A bölü B'yi B bölü A, C bölü D'yi D bölü C şeklinde yazabiliyoruz. Ama burada önemli olan birini ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar diğerini de ters çevirmek zorundayız. Beşinci özelliğimizde ise arkadaşlar iki oran birbirleriyle toplanırsa orantı sabiti değişmeyecektir. Toplanıp ya da çıkarımı, yani toplamı ya da farkında orantı sabitimiz değişmeyecektir. Arkadaşlar altıncı özelliğimiz orantımızın her iki oranından birini sıfırdan farklı bir sayı ile, burada önemli nokta pay ve paydaların ikisini de beraber aynı sayıyla, sıfırdan farklı olacak şekilde aynı sayıyla çarpıp veya bölebiliriz. Gördüğümüz gibi n ile çarptık, diğer tarafta m ile çarptık. Çapraz çarpım yapacağımız zaman bunlar k sabitini değiştirmeyeceği içindir. Yedinci özelliğimizde yine aynı sabitle çarptıktan sonra payları kendi aralarında, paydaları kendi aralarında toplayıp ya da farkını aldığımız zaman yine orantı sabitimiz değişmeyecektir. Son olarak notumuz ise arkadaşlar, üçlü bir orantıda paylar kendi aralarında, paydalar kendi aralarında e, K oranına eşit olmak zorundadır. Örneklerimize bakalım. A şıkkında beş A eşittir yedi B denilmiş. Öyle ise arkadaşlar biz orantı sabitimizi arıyoruz. Orantı sabitimizi arıyoruz. Dolayısıyla A ile B'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Buradan B'yi sol tarafa, beşi de sağ tarafa atarsak B A'nın altına payda olarak gelecektir. beş de yedinin altına payda olarak gelecektir. Dolayısıyla A bölü B'mizin oranı yedi bölü beş olur. Arkadaşlar B şıkkında da değiştirme ile ilgili sorularımız var. Çapraz çarpımda dediğimiz gibi biz içleri veya dışları kendi aralarında değiştirebiliyorduk. Burada da B ile üç yer değiştirmiş şeklinde gözüküyor. Burada da arkadaşlar ee, kesiri yer değiştirme ile ilgili üç bölü A burada A bölü üç, ama burada ne demiştik arkadaşlar? Her iki kesirde birisi aynı kalırsa çapraz çarpım değişeceğinden orantı sabiti de değişmiş olacaktır. Dolayısıyla her iki kesir de ters çevrilir.
Diğer örneğimize bakalım. Arkadaşlar burada A artı B bölü A altı ise bize A artı B bölü B'nin değeri sorulmuş. Bu yüzden biz önce A'nın ve B'nin değerlerini bulmak zorundayız. Arkadaşlar altının altında gizli bir birimiz vardır rasyonel sayılara göre. Biz burada çapraz çarpım işlemi uygulamaya çalışalım. A artı B ile biri çarpacağız. A ile de altıyı çarpmış olacağız. Arkadaşlar A ile altıyı çarpalım. altı A. A artı B birden çarpıldığı zaman sayımız değişmeyecektir. Arkadaşlar A'yı diğer tarafa attığımız zaman beş A B'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada A'ya K dediğimiz zaman B'ye beş K dememiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar artık yerine yazabiliriz. A'ya K dedik. B'ye de beş K dedik. Ve B'ye de beş K dedik. Topladığımız zaman arkadaşlar yukarımız altı K, aşağımızda beş K olacağından K'ları sadeleştirebiliriz. Cevabımız altı bölü beş olur. Diğer örneğimize bakalım. A bölü B ve C bölü D kesirlerinin orantı sabiti beş ise bize iki A artı beş B bölü B, C artı D bölü C'nin e, çarpımının sonucu sorulmuş. Arkadaşlar orantı sabitimiz beş ise biz burada A'ya beş K, beş çıkması için de B'ye K verebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar C bölü D oranına da kendi aralarında C'ye beş K, D'ye de K verebiliriz. Dolayısıyla hepsi beş çıkmış olur. Arkadaşlar hemen bakalım. iki A beş kere iki on K artı B'miz arkadaşlar K'ydı. beş ile çarptık. beş K elde etmiş olduk. Dolayısıyla arkadaşlar B'ye böldüğümüz zaman K'ya bölmüş olacağız. Ve buradan değerimiz arkadaşlar on beş K bölü K'dan değerimiz on beş olarak bulunmuş olur. C D ifadesine bakalım. C'miz beş K'ydı arkadaşlar. Artı üç K bölü K bölü beş K pardon. C'miz çünkü beş K'ya eşitti. Buradan da sekiz K bölü beş olarak yani sekiz bölü beş olarak elde ederiz.
Ve bize bu iki kesirin çarpımı soruldu. on beş çarpı sekiz bölü beş. Sadeleştirme işlemi uygularsak cevabımız sekiz kere üçten yirmi dört elde edilecektir. Diğer örneğimize bakalım. A bölü üç eşittir B bölü beş kesirine eşit olduğuna göre bize A çarpı B artı A kare bölü A kare artı B kare ifadesinin eşiti sorulmuş. Arkadaşlar bir eşitlik varsa biz bunları K'da eşitleyelim. Dolayısıyla A'ya üç K, üçler sadeleşsin, K kalsın. B'ye de beş K değerini verebiliriz. A'ya üç K, B'ye de beş K değerini verebiliriz. Arkadaşlar artık yerine koyalım. A çarpı B, A üç K, B de beş K'ydı. on beş K kare ifadesini elde ederiz. Artı A'mız üç K'ydı. Karesi dokuz K kare olacaktır. Arkadaşlar A'mızın değeri üçtü. Karesi dokuz K kare olacaktır. Artı B'mizin değeri beşti. Karesi yirmi beş K kare olacaktır. Topladığımız zaman yirmi dört K kare otuz dört K kareye eşittir. Buradan arkadaşlar K kareler gidecektir. Çünkü payda ve paydada aynı ifadeler varsa bunları sadeleştirebiliriz. Ve yirmi dört ile otuz dördü ikiye böldüğümüz zaman da on iki bölü on yedi ifadesini bulmuş oluruz. Örneğimizde A bölü iki, B bölü üç ve C bölü dört oranları, yani üçlü oranı eşittir. Ve bize A artı B artı üç C ifadesi otuz dört olarak verilmiş. A B C çarpımının değeri istenmiş. Yine arkadaşlar bunun ifadesini K sabitine eşitliyorum. Dolayısıyla A'mız iki K, B'miz üç K, C'miz de dört K'ya eşit olmak zorundadır. Çünkü ikiler sadeleştirildiğinde, üçler sadeleştiğinde, dörtler sadeleştiğinde K sabiti çıkmak zorundadır. Dolayısıyla arkadaşlar A'mız iki K'ydı. B'miz üç K'ydı. C'miz de dört K'ydı. üç ile çarptık. on iki K'yı elde ettik. Topladığımız zaman arkadaşlar on yedi K ifadesinin otuz dörde eşit olduğu gözüküyor. Buradan da arkadaşlar K ifademizi iki olarak bulmuş oluyoruz.
Buradan A'yı iki K'ya eşit olduğu için, K'mız da iki olduğu için arkadaşlar dört, B'miz üç K'ya eşit olduğu için, K'mız iki olduğu için altı, C'mizi de sekiz olarak bulmuş oluruz ve bize bu sayıların çarpımı sorulmuş oluyor. Yani yirmi dört çarpı sekizden cevabımız yüz doksan ikidir. Yeni sorumuza bakalım. A bölü B ve B bölü C, e, kesirleri verilmiş ve bize A, B, C toplamı verilmiş. A'nın değeri isteniyor. Arkadaşlar bu tip sorularda herhangi bir oranın içindeki sayı diğer oranda veriliyor. Bu gibi sorularda biz burada B oranı aynı olduğu gözüküyor. Biz B oranını eşitlemek zorundayız. Dolayısıyla bakıyoruz B'ye bir oranda üç, diğer oranda iki. Biz bu B'yi altıda eşitleyebiliriz. Hemen eşitleyelim. dört bölü altı olarak genişletebilirim. Burayı da üç ile genişletirsem altı bölü on beş olarak genişletmiş olurum. Ve biz bunları K sabitinde eşitlemek istersek A'mızı dört K, B'miz artık her iki oranda da altı olduğu için altı K yazabilirim. Öncekinde gördüğümüz gibi yazamıyorduk ama artık yazabiliriz. C'mizi de on beş K olarak yazarsak ve bunların toplamı altı yüz elli idi. Toplayalım. yirmi beş K altı yüz elliye eşit olduğuna göre biz K'mızın değerini bulmak istiyoruz. Buradan K'mızın değerini yirmi altı olarak buluruz. Bizden arkadaşlar A'nın değerini istiyordu. A'mız dört K'ydı. Yani dört çarpı yirmi altının sonucu bizim cevabımızdır. Çünkü bu da A'mızın değeridir. Bu da arkadaşlar dört çarpı yirmi altı yüz dört olarak bulunmuş olur. A, B, C maddelerinden meydana gelmiş bir karışımda dört A, beş B ve altı C'nin eşit olduğu bir bağıntı var. Ve karışımdaki maddelerin toplamı yedi yüz kırk gram olduğuna göre bize A maddesi kaç gramdır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu tip sorularda dört, beş, altının en küçük ortak katını bulalım ki burada A, B, C'nin, e, orantısını bulmamız kolaylaşsın. dört, beş ve altının ekokunu bulmak zorundayım. Ekoku bulma işlemini O B E B OKEK kısmında anlatmıştık. Aynı şekilde bulmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar E B O B'da hepsini bölen EKOK'ta da hepsinin çarpımıydı. Dolayısıyla ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Buradan da altmış olarak buluruz ekoklarını. Dolayısıyla A'yı dört çarpı kaç verirsek altmış olur. Biz buna sabit olduğu için orantı sabiti diyeceğimiz için K, A yani altmış K dedik. Dolayısıyla A'mız on beş K, B'miz on iki K ve C'miz de on K değerini alır. Bunların toplamı yedi yüz kırk grammış. Topladığımız zaman otuz yedi K yedi yüz kırk gram olduğu görülür. K'mız da buradan yirmi gramdır. Bize A maddesi kaç gramdır diye sorulmuş. A maddesi on beş K'ya karşılık geliyorsa on beş çarpı yirmiden cevabımız üç yüzdür. Bir okuldaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısına oranı üç bölü beştir. Kız öğrencilerin sayısı iki yüzden fazla olduğu bilindiğine göre bu okulda en az kaç öğrenci vardır? Bu tip sorular yine karşımıza çıkabiliyor. Bunlar kız öğrenci, bu da erkek öğrencilerin sayısıydı. Arkadaşlar, yani kızlar üç K ile erkekler beş K ile oranlı ve toplamı okul mevcuduna eşit olduğu için okul mevcudumuz ise sekiz K olduğu görülür. Kız öğrencilerin sayısı iki yüzden fazla olduğu biliniyor. iki yüzden fazla ve üçün katı. Biz o zaman en az dediği için iki yüzden fazla üçün katı olan ilk sayıyı arıyoruz. üçün katı da arkadaşlar sayının toplamı üç veya üçün katı olacaktı. Sayıya baktığımızda iki yüze sayının toplamı iki. iki sıfır sıfırın toplamı ikidir. iki yüzden biraz büyük olan ve üçün katı olan sayı iki yüz birdir. Çünkü topladığımız zaman iki bir daha üç, üçün katıdır. üç K yazdığımız zaman arkadaşlar K'mız buradan altmış yedi olarak bulunur. Bizden okul mevcudu en az kaçtır deniliyor. Yani bizden sekiz K'yı istiyor. K'mız altmış yedi olduğuna göre altmış yedi çarpı sekiz bize okulun en az, e, öğrenci sayısını verecektir. Bu da beş yüz otuz altı eşittir. Cevabımız D şıkkı. Orantı çeşitlerinden ilki doğru orantıdır. Doğru orantıda birbiriyle bağlı oranlar vardır ve bu oranlardan biri artarken diğeri de artarsa veya biri azalırken diğeri de azalıyorsa bu tip orantılara doğru orantılı çokluklar denir.
Doğru orantımızı y eşittir k çarpı x olarak göstereceğiz. Ve grafiğini y artarken x de artıyor şeklinde göstereceğiz. K sabiti büyüdükçe arkadaşlar buradaki açı değişeceğinden, yani y büyüyeceğinden y'ye doğru yaklaşmaya başlar. kırk bin lirayı sırasıyla üç, yedi ve on yaşlarındaki kardeşlere yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Yani büyük kardeşe daha çok para verilecektir. Biz bu tip orantılarda doğru orantı olduğu için kardeşlerin her birine A, B, C diye isimlendirirsek, küçük kardeş bölü büyük kardeş bölü en büyük kardeş bölü hangi sayıyla orantılıysa o şekilde yazılacaktır ve K sabitine eşitlenecektir. Dolayısıyla her birinden çapraz çarpım yapıldığında C'nin on K'ya, B'nin yedi K'ya, A'nın üç K'ya eşit olduğu gözükür. Ve bundan sonra soruları çözerken bir daha bu işlemle uğraşmamak için doğru orantılı dediğimiz zaman direkt üç K, yedi K ve on K diye isimlendirebiliriz kardeşlerin alacağı payı. Ve topladığımız zaman yirmi K kırk bin lira eder. K'mız da buradan iki bin lira eder. Bize büyük kardeş sorulduğu için on K'lık alan kardeş de yirmi bin lira aldığı görülmüş olur. Diğer orantı çeşidimiz ters orantıdır. Bu tür orantılarda da yine birbiriyle bağlı iki e, çokluktan, iki orandan biri artarken diğerinin azaldığı orantı çeşidine ters orantı diyeceğiz. Ters orantılı çokluklar y eşittir k bölü x şeklinde gösterilir ve grafiği biri artarken diğeri azalır, diğeri artarken e, diğer çokluk azalır şeklinde göstereceğiz. Burada y artarken x'in azaldığı, x artarken y'nin azaldığı görülmüş olur. yirmi altı bin lirayı üç kişi arasında iki, üç, dört sayıları ile ters orantılı olarak bölmeye, dağıtmaya çalışacağız. Bize en çok alan kaç lira alır diye sorulmuş. Bu tip sorularda da ilk amacımız iki a eşittir üç b eşittir dört c'yi k'ya eşitlemek. Ters orantıda, çünkü k eşittir çarpım şeklindeydi. Ve buradan hepsini yalnız bırakırsak a k bölü iki, B K bölü üç, C de K bölü dört şeklinde olduğu gözükür. Yani bir daha bir soru çözdüğümüzde bu denklemi yazmak yerine hangisiyle ters orantılıysa K bölü O, yani K bölü iki, K bölü üç, K bölü dört ile daha hızlı sorularımızı çözebiliriz. Doğru orantıda iki K'ydı. Ters orantıda paydaya yazıyoruz. Doğru orantıda direkt çarpım olarak yazıyorduk. Ters orantıda paydaya yazıyoruz. Ve arkadaşlar bunların toplamı yirmi altı bin liraya eşit olduğu söyleniyor. Burada paydaları eşitlersek paydaları on ikide eşitleyebiliriz. Yani burayı altı ile, burayı dört ile, burayı da üç ile çarpmamız gerekiyor. üçümüzü yazıyoruz. yirmi altının altındaki gizli birimize de on ikiyi yazmak zorundayız. Ve paydalar eşitlendiğinden dolayı artık paydaları düşünmemize gerek yok. altı K, dört K ve son olarak üç K eşittir yirmi altı çarpı on ikiye. Tabii ki bu da K'mız var. Topladığımız zaman on üç K, pardon burada K'mız yok, K'mız üstteydi. K sabitini zaten yazmıştık. on üç K yirmi altı çarpı on ikiye eşit. on üçten yirmi altıyı sadeleştirdiğimiz zaman K'mız iki çarpı on ikiden yirmi dört olarak bulunuyor. Bize en çok alan kaç lira almış diye soruluyor. K'mız yirmi dört. yirmi dört bölü altıdan C'miz altı. yirmi dört bölü üçten B'miz sekiz lira. Ve yirmi dört bölü ikiden A'mız on iki bin lira alır. En çok alan on iki bin liradır.